Oturun. Düşeceğiniz şimdi, oturun. Hadi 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 hadi. Hadi çabuk olun, az kaldı zamanımız, hadi. Ejderha peşimize düştü, geliyor. Hızlı gidin hadi. Hadi kurtulalım ondan. Ve bebek ejderhayı kurtardık.
While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta Baby Dragon Story oyununu oynayacağız. Yani bebek ejderhayı kurtaracağız. Başlayalım.
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Bakalım kurtarabilecek miyiz?
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Oturun. Düşeceğiniz şimdi, oturun. Biz düşmeyiz diyor. Göreceğiz.
Finding life along the way, melodies we haven't played.
Hazır mısınız diyor. Evet, hazırız.
Want no rest.
Şimdi bizi birkaç tane güven testine sokacak.
Create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go,
Oturun yere.
through the wastelands, through the highways,
Otur, öleceksin şimdi, otur.
turns to sun rays.
Son anda oturdu.
On and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Zıplayın diyor. Güven testini de geçtiniz diyor. Şimdi diğer testlere geldik.
And we'll grow in number,
Diğer ejderhaya geçin diyor. Koşun koşun koşun. Hepimiz geçtik. Şimdi mavi ejderhaya binin diyecek. Hadi bakalım. Otur otur otur. Şu iki kişi oturmadığı için canları gitti. Bu güven testini de geçtiniz diyor. Ve bütün testler bitti. Hepsini geçtik. Şimdi zorluğu seçin diyor. Nasıl olsun diyor. Oyun modu. Herkes bunu seçti. Ben de bunu seçeyim. Bakalım ne gelecek. Bu sefer zorluk modunu seçin diyor. Az önce başka bir şeydi. Herkes easy seçti, yani kolayı. Bu ejderha yumurtayı benden alamazsınız diyor. Sen öyle san. Alacağız o yumurtayı. Hadi bakalım gidiyoruz. Koşun.
Yavaş yavaş, birini kaybettik, düştü aşağıya. Koş koş koş, çık yukarı çık. Benden önce o aldı ya. Kıl payını aldı. Yoksa ben alacaktım. Siz yumurtayı nasıl alırsınız diyor. Şimdi göreceksiniz diyor. Kaçmayın diyor. Koşun diğer ejderhaların yanına. Koşun. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Hadi çabuk olun. Az kaldı zamanımız hadi. Hadi. Bin bin bin. Son anda bindiler. Şimdilik ondan kurtulduk. Bebek ejderhayı aldık. Ejderha peşimize düştü, geliyor. Hızlı gidin hadi. Hadi kurtulalım ondan. Yaklaştı. Hadi hızlanın hadi. İki kişinin canı çok az. Bunlar garanti ölecek. Buraya geliyor, çabuk çabuk çabuk. Hadi be. Canımız az gitti.
Canım az kaldı, hadi kurtulmamız lazım hadi. Ve ondan kurtulduk. Güzel iş başardın diyor. Yumurtayı kurtardın diyor. Şimdi parkur yapıp yumurtayı yukarıya götüreceğiz. Hadi be, son anda taş yok oldu. Tamamdır, geçtik burayı. Hadi yok olmadan hadi hadi geçeyim. Ve son anda geçtim burayı da.
Invincible.
Gelin gelin gelin. Geçer miyiz? Ve geçtik burayı da. Şimdi şunu bekleyelim. Atla. Atla sen de. Tamam, atladılar. Hadi be. Düştük son anda. Hadi geçeceğiz bu sefer hadi. Yapabilir miyiz sence? Atla. Bekle, bekle. Atla. Yumurtayı yerleştiriyoruz.
Ve bebek ejderhayı kurtardık. Bu kurtardığım ikinci ejderha. Videoda sıkıntı olduğu için tekrar çekmek zorunda kaldım. Neyse. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.